Ay kanka, bunun tadı da çok güzel. İstemediğine emin misin? Kanka vallahi istemiyorum. Gerçekten karnım çok ağrıyor. Ben balığımla mutluyum. Kanka bir şey soracağım. Biz bu piknik alanında gerçekten ne yapacağız? Bilmem, yemek falan yeriz. Zaten buraya bir işletme açılmış. İyi tamam, hadi bak şurada bir masa var, oraya oturalım. Daha biz bir şey istemeden masayı donatmışlar. Helal olsun. Merhaba efendim. Yeni açılan işletmemize hoş geldiniz. Bir şey yiyip içer miyiz bakalım? Elinizde balık var mı acaba? Yani balığımızı bir önceki müşterimiz aldı ama paket, paketli bir balığımız olması lazım. Ton balığı gibi bir şey. Ton balığıysa çok güzel olur. Ben bir tane ondan alayım. Havucunuz veya milkshake'iniz varsa bana da onları al- verebilir misiniz yani? Yine dilim sürçüldü. Evet efendim, havucumuz ve milkshake'imiz var. Hemen siparişlerinizi getiriyoruz. Üf kanka, dilim sürçülüp duruyor ya. Çok utanıyorum. O sürçmek değil mi? Her neyse. <laughs> Buyurun milkshake'iniz, havucunuz, sizin de balığınız. Sağ olun. Ödemeyi çıkışta yapıyoruz değil mi? Evet efendim. Ah, milkshake'in de tadı çok güzel. Bu sıcaklarda beni çok fena ferahlattı. İyi o zaman ben de ton balığımı deneyeyim. Nom nom nom. Felaket bir şey bu, çok güzel. Ben Lucky. Ben Lucky. Lütfen yardım edin, akıl hastanesinden kaçtı. Aa, tutun şunu. Aa, yardım edin. Ah, Minişistan'da bir gün daha. Görüşürüz. Tatlı kalın. Bu arada söylemiş miydim? Ben Egglet. Gelecek videolarda beni önemli rollerde göreceksiniz. Her neyse, spoiler vermeyeyim. Görüşürüz. Tatlı kalın. Burada ne oldu az önce? Boş ver gitsin. Bunlar her gün oluyor.